Bugün ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız efendim Giray Bey?
Teşekkür ediyoruz, bizler de iyiyiz.
Sağ ol.
Her cuma ağırlıyoruz.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bugün de öfkelenmeyi konuşmak istiyoruz.
Evet, evet.
Öfkelenmek de diğer tüm duygularımız gibi temel bir duygumuz ama bir dozajı olmalı. Kontrol edilemeyen öfkeyle ne fark var arasında, bunu konuşmak istiyoruz.
Tabii.
Nasıl kontrol edilebilir ve doğal olağan öfkeyle yıpratıcı öfkeyi de karşılaştırmanızı isteyeceğiz.
Evet, tabii memnuniyetle. Evet. Bir öfkeden aslında <clears throat> öfke duygusu bizim insanda olan iki tane temel dürtü var. Biri cinsellik, diğeri de saldırganlık. Bu iki dürtünün ifade şekilleridir öfke. Yani öfke, ikisi de insanı böyle hazza yönelten ya tehlikeden koruyan duygularımızdır bizim. İnsan neslinin devamında bu duygular çok önemli. Hiç öfkenin olmaması neslin tükenmesine sebep olur. Ama tehditlere karşı bir öfkenin olması da, öfkenin de kullanması da kişinin hayat yolunda ilerlemesine de aynı zamanda tehlikelerden korunma açısından da fayda sağlar. Onun için öfke duygusu, sıfır öfkeyi hedeflememek gerekir. Yani sıfır, hiç ben öfkeli olmayacağım tarzındaki bir yaklaşım gerçekçi değil.
Evet.
Öfke duygusu olur fakat öfkeyi doğru yönetebilmek. Onun için öfkeyi biz öfkeyi bastırmak demiyoruz. Öfkeyi kontrol de demiyoruz. Öfkeyi öğütmek diyoruz. Yani öfkeyi öğüttüğün zaman enerjiye dönüşüyor. Yani bir nükleer enerji düşün. Nükleer enerjiye karşı çıkarsanız enerjisiz kalırsınız diyelim. Ama onu yönetirseniz sizin şey aydınlatır sizi. Güç verir.
Evet.
Öfke de aynı şekilde kişi yani böyle <clears throat> kendi sınırlarını tanımlamasını iyi yaparsa kişi, öfke kişinin tehlikelerden korunmasına ve aynı zamanda hayatta ilerlemesine katkı sağlayabilir. Yani öfke genellikle işte ki böyle engellenme, saldırı, tehdit gibi durumlarda hissedilen dışa yönelik bir saldırganlık duygusu, yoğun, yoğun bir tepki vardır. Kişinin öfke bazen öfke nereden kaynaklandığını çok iyi bilmek gerekiyor. Öfkelendiren neden ne beni? Hangi kuralım bozuldu? Hangi prensibim zedelendi? Bunu bilirse kişi öfkeyi analiz edebilir. Yani yönetmek için bir şey yönetmek istiyorsanız önce onu analiz edeceksiniz. Analiz yapmadan yönetirseniz yönetemezsiniz zaten. Öfke sizi yönetir. Duygular sizi yönetir. Onun için bizim atalarımızın söylediği güzel bir söz vardır. Asıl pehlivan karşı tarafı yenen değil, öfkesini yenendir diye.
Yani bu bizim Anadolu irfanının çok güzel sözlerinden birisidir. Öfkesini yenebilen, yani öfkesini yönetebilen, yani yok eden, ezen değil, bak onu bir şekilde onunla başa çıkabilen kişi anlamında. O kişi bir engeli aşmış olur hayat yolunda. Yani duygudan mı kaynaklanıyor, düşünceden mi, davranıştan mı, iletişimden mi, bunun analizini yapması gerekiyor şimdi. Düşünceden kaynaklanan bir öfke diyelim. Bir sevdiği bir insan, böyle değer verdiği bir insan yanından geçerken hiç selam vermedi. Hemen insanın bu konudaki duygusu nedir? Yani incinmiş hisseder engeli. Yani beni değersizleştirdi, bana göre beni adam yerine koymuyor. Hemen düşüncesi devreye girer. İki negatif düşünürse şöyle der. Yani adam bak burnu büyüdü artık, selam bile vermiyor der. Eğer pozitif düşünürse, pozitif yorum yaparsa yani. İyi zan kötü zan kuralı burada. Kötü zanda, iyi zanda bulunursa ya dalgın herhalde, bir şey dalmıştır o. Böyle bir şey yapmaz o der. Ne olur? Öfkeyi analiz etmiş olur. Gereksiz bir öfkelenmeyi önlemiş olur. Davranıştan da kaynaklanır. Karşı tarafın yani size bir kalem uzatması. Sert uzatırsa öfkelenir insan. Bunu halbuki o sert uzatırken bazı insanlar hoyrattır gerçekten. Nezaket yoktur kültürel olarak. Yani o kalemi sert fırlatırken sana böyle hakaret değil, kendi yozluğundan yapıyordur onu. Yani böyle durumlarda ya bunun niyeti iyi ama bunu böyle işte bana karşı değil, genelde hep böyle yapar diye yorumlayabiliyorsun. Ya da size karşı bunu yaptıysa daha öncesini geçmişini biliyorsanız bunu analiz yaptığı zaman size karşı olup olmadığını söylersiniz. Bir de iletişimsel öfke vardır iletişimde. Yani insanlarla oturmuş konuşmuş sohbet ederken bazı insanlar böyle şeydir. <clears throat> Yani hayır der. Devamlı hiç ağzından evet kelimesi çıkmaz. Yani biz böyle şeyde yazıyoruz. Terapi seans esnasında bazı insanlar var gerçekten onunla ne dese karşı çıkıyor. A planı, B planı hiçbirine uymuyor. En sonunda baktık seans bitiyor. Onunla diyoruz ki senin de hiçbir konuda anlaşamadığımız konusunda anlaştık mı diyoruz. Birden şaşırıyor. Yani ya bir konuda anlaştık, o da hiçbir konuda anlaşamadığımız konuda anlaştık dediğin zaman motivasyon tekniğidir bu. Ondan sonra kişinin terapi uyumu sağlanmış oluyor. Yani onunla bir ortak nokta bulmuş oluyorsun. Veya isterseniz bu bulunur. Yani insanoğlu şuna benziyor. Bir saray düşünün. 100 tane kapısı olan büyük bir saray düşünün. Mesela Topkapı Sarayı düşünün. Mesela onlarca kapısı var. Kapılardan biri kapalı, dokuzu kapalı olsa, biri açık olsa o saraya girilir. Ama siz eğer benim hemen olsun, mesela öfkenin sebeplendirmesi aceleciliktir.
Hı hı.
Hemen olsun istiyorsanız İlk kapıyı bulursunuz, kapıyı zorlarsınız niye açılmıyor diye. Eğer böyle durumda öfke yönetimi varsa öfkelendiniz, kapı açılmadı, sinirlendiniz. Başka A kapı, B kapısı da vardı ya C kapısı da vardı. Oralara bakayım derseniz öfkelenmemiş olursunuz. Yani öfkeyi yönetmiş olursunuz. Yahut da işte bazı kişilerde böyledir. Bazı kişiler de birisiyle sohbet ederken ya da bir hak ararken, sorun çözerken daha çok çıkıyor. İletişim başka aile içerisinde bir sorun çözülürken bazı kişiler vardır eşlerde. Bu kişiler de karşı tarafı sinirlendirmekten zevk alır. Pasif agresif dediğimiz. Yani sizi patlatmak için ne söyleseniz hayır der ve tam tersine bir de damarınıza basar sizin. Sizin zayıf noktanıza basar. Halbuki biz böyle insan ilişkilerinde söylüyoruz. Bir insanla ilişki kurarken özeline, özürüne ve kutsalına dokunmayın. Hepimiz için geçerli bu. Özeli, özürü, kutsalı hepimizde var. Özeli var. Mesela bizim kültürümüzde ne birisiyle oturup konuşsanız hemen onun nereli olduğunu söylersiniz. Yahut da yüzünde bir yara izi varsa bu nereden kaynaklanıyor diye söylersiniz. Adam onu binlerce anlatmıştır, usanmıştır zaten. Ya bunun gibi yani o insanın böyle özürüne, özeline, kutsalına dokunmamak lazım. Hangi kimliğini hemen merak edip sorulur. Ya sen filan memleket filan, işte sen şu kökenli misin, bu kökenli misin? Bunlar çok şey yapıyor. Geçenlerde bizim şeye gittiğimizde bir Los Angeles'ta bir yemeğe gittik. Yanımızdaki arkadaşlardan birisi de o kıza böyle şey yaptı biraz. Garson kıza bir nerelisin dedi. Hispanik kökenli olduğuna benziyordu. Esmer bir kızdı. Deyince şey dedi. Ben burada doğdum büyüdüm dedi. Yani anneniz babanız da mı burada? Hemen sordu işte köken Meksika mı vesaire. Kız rahatsız oldu çok. Ya bunun gibi biz böyle bunlar iletişimde karşı tarafla pozitif iletişim kurmak çok önemli.
Evet.
Bunu kuramayan kişiler, ama bazıları bunu kasten yapıyor, onu da söyleyeyim. Kasten yapıyor, sinirlendiriyor. İçinizdeki en kötüyü ortaya çıkarmak istiyor. Kötüyü ortaya çıkardıktan zaten bu adam bak böyle her şeye bağıran bir tip. Bununla geçimsiz, bununla geçinilmez diyor. Adam haklıyken haksız duruma düşüyor belki de. Ya da kadın hangi taraf yapıyorsa bunu. Bunun gibi bu ama ilişki yönetimi bilen kişiler bunu başarıyor. Biz duygusal zeka eğitiminde yani ilk öğrenmeye çalıştığımız şey kendini tanımak bak. Yani insanın en büyük yapması gereken şey kendini tanıması, keşfetmesi, güçlü zayıf yönlerini tanıması. SWOT analizi diyoruz. Güçlü zayıf yönlerini. Mesela ikincisi de öz bilinçten sonra öz yönetim. Kendini yönetmesi gerekiyor. Arabayı kullanmayı bilmek gibi. Kendi gemisinin kaptanı olmak gibi. Yani üçüncüsü de sosyal bilinç, yani empati. Başkalarının hakkı, hukuku, dikkati, bunları fark etmek yani. İnsan çünkü tek başına yaşamaya göre zihinsel olarak programlanmamış. Zihinsel programımız bizim, genetik programımız ilişkisel bir varlığız.
Tek başına yaşamaya göre programlanmadığın için tek başına kaldığı zaman tıraş bile olmaya ihtiyaç hissetmezsin sen. Ve mutsuz da oluyor insan. Ne için çalışsın ki, niçin yapsın ki diye düşünüyor. Ama bir sosyal dokunun parçasıysa sosyal bilinç gerekiyor. Zaten insanı medenileştiren de odur. Medenileştiren, medeniyet kelimesinin ben kökenini araştırmıştım. Arapça bir kelime. Deni kökü borçlu demek. Yani medeniyet aslında birbirine insanların borçlu hissetmesi. Yani ama bakıyoruz şu an popüler kültür insanları birbirine alacaklı hissettiriyor.
Evet.
Alacak olunca rekabet oluyor. Ben ondan alacağım, o bir yarışma oluyor. Ve burada devamlı gerilim var. Ama borçlu hissedersen, ya ben bak şu yediğimiz bir ekmekte, içtiğimiz bir çayda kaç kişinin emeği var? Kaç kişinin burada birçok emekleri var. Onlara saygı göstermek lazım. Mesela bu böyle düşünen bir kimse mesela hırsızlık yapamaz. Çünkü kul hakkı kavramı vardır. Bizde maalesef mesela kul hakkını biz namus kelimesini biz genital bölgeye indirgemişiz. Sadece cinsel organa indirgemişiz namusu. Halbuki namus aslında akılda ve kalptedir. Duygulardadır. Yalan söylememek, sözünde durmak, iyi insan olmak, kul hakkına dikkat etmek. Bunlar hep namus zaten Arapça kanun demek. İnsanın insan ilişkilerindeki kanun, kural ve prensiplerdir. Yani bunu bizim kültürümüzde öyle bir indirgeme yapılmış. O indirgemeyle fazla anlam yükleniyor cinselliğe ve kadın cinayetinin en büyük sebebi bizde Türkiye'de bu namus algısının kadın için farklı, erkek için farklı olması, toplumun bu konudaki ön kabulleriyle ilgili. Yani sonuçta öfkeyi bunlar şey yapıyor. Yani bizim ön yargılarımız da öfkeyi çok destekliyor, artırıyor. İnsan ilişkilerini bilebilen bir kimse çok öfkelenmeden halleder. Mesela bir evde oturmuş, herkes konuşurken anne baba evde ses tonu yükselmiş, bağırıyor, çağırıyor, o ona bağırıyor, o ona bağırıyor. Çocuklar korkmuşlar, kenarda sinmiş duruyorlar. Anneanne geliyor, televizyon kumandasını kullanmayı bilmiyor anneanne. Yani bir şeyi, yani böyle bir bilgisayar kullanmayı bilmiyor. Fakat anneye bir şey söylüyor, babaya bir şey söylüyor, kavga bitiveriyor. Bu ne? İşte onlara bilgelik öğretisi. Yani aslında duygusal zeka yüksekliğidir bu. Bunu insan tecrübeyle öğreniyor. Yani şu anda bunu bütün dünya artık tecrübeyle deneme yanılma değil de eğitim sisteminde öğretmeye çalışılıyor insan ilişkileri. Çünkü kültürel aktarım zayıfladı.
Yani bunları insan küçük yaştan bunları öğreniyor. Yani küçük yaştan mesela Anadolu'da düşünün bir çocuğa o evladım merhametli ol, evladım insaflı ol, evladım vicdanlı ol diye hep söylerdi. Şimdi bunlar söylenmiyor ki. Şimdi dürüstlük kerizlik olarak görülüyor, açık gözlük olarak görülüyor yalan söylemek. Yani onun için bu gibi durumlarda karşı, bu yanlış sosyal öğretilere karşı bizim kendi değerlerimizle öğretirsek öfke yönetimi bir kültürdür. Gelişmişlik düzeyidir. Gelişmişlik düzeyidir. Yani onun için ilişki yönetimidir. Mesela dördüncü ayağı da şeyin, duygusal zeka eğitiminin. İlişki yönetimi. İlişki yönetimi uzlaşmacılık, paylaşımcılık. Bunu öğrenebilen bir kimse, yani en öfkeli kimse bile yönetmek mümkündür. Öfkeli bir kimse. Mesela bir kişi geldi, erkekler daha çok yapıyor. Onu bağırıyor, çağırıyor, tabakları fırlatıyor falan. Böyle olduğu zaman böyle klasik feminist, yani böyle insanın, yani kadının özgürleşme hareketinin ötesine çıkmış, kadın erkek ilişkilerini kadın erkek düşmanlığı haline getirmiş. Feminist yaklaşım ne diyor? Kocan sana bağırıyorsa sen de ona bağır. O tabak fırlatıyorsa sen de fırlat diyor. Böyle olunca ne oluyor? Öfke karşılıklı atıyor. Güç savaşlarına dönüşüyor. Yani kişilik savaşlarına dönüşüyor.
Evet.
Halbuki böyle bir bağıran birisi olduğu zaman karşı taraf dese ki bağıran birisinin hisseden beyni çalışıyor. Ama ona karşı onun savaş alanı orman kanunları, yani güç donanın zayıfı ezmesi orman kanunları, böyle şey olanın, bunu güç odaklı yaşam felsefesi olanların. Böyle durumda ona karşı duygu odaklı yaşam felsefesi değil, düşünce odaklı yaşam felsefesi. Mesela Doğu toplumları duygu odaklı toplumlar.
Doğru.
Batı toplumlar düşünce odaklı toplumlar. Filozofların çoğu Batı'dan çıkması tesadüfi değil.
Evet.
Yani düşünmeye önem veriyor. Düşüncenin ilerlemesine önem veriyor. Yani biz de bu çağın değeridir bu artık. Yani biz de düşünceye önem vermemiz gerekiyor. Böyle yaptığımız zaman olayları analiz ediyoruz. Neden için öğretiliyor ve bu şekilde öfkeyi kontrol edebiliyoruz. Yani öfke kontrol edilmeli, yok edilmemeli diyebiliriz. Evet, ben uzattım sözü herhalde ama sizin sorunuza.
Ayrıntılı konuşmak iyi de oldu aslında, yok uzatma değil.
Evet.
Biz de merak ettiğimiz bir konuyu da soracaktık. Öfke doğuran kelimelerdi bugün de başlığımız.
Evet.
Sizin de danışanlarınızdan yola çıkarak karşılaştığınız sorunları göz önüne alırsanız en çok hangi kelimeler öfke doğuruyor?
Tamam. Böyle işte ilişkilerde özellikle ilişki yönetimi esnasında bazı insanlar vardır. Karşı tarafın canını acıtır, özel bir haz alır. Pasif agresif kişilik dediğimiz kişiler. Onlar mesela kesinlikle olmaz. Hayır. Asla gibi böyle karşı tarafa farklı düşünme seçeneği sunmayan yaklaşımlar öfke uyandırır. Yani yargılayıcı, suçlayıcı. Sen adam olmazsın. Senden ne köy olur ne kasaba.
Yani sen işe yaramazsın deyip yani genellemele yapıp onu değersizleştiren şeyler. Özellikle bu öyle bir zamandayız ki enteresan bir zaman, ego çağındayız. Yani beşikteki çocuğun bile enaniyeti var ya. Yürüyen, emekleyen çocukta bile ben duygusu yüksek eskiye göre. Çünkü yani bireyselleşme adı altında şeylik böyle ben merkezcilik çok yüceltiliyor. Bireyselleşmek güzel bir şey ama egoizm zararlı bir durum. Yani egoizm küresel salgın halinde şu anda. Onun için evliliklerin, ilişkilerin yürümemesi, sık sık böyle iş değiştiren kişilere bakıyorsunuz hep narsistik puanı yüksek kişiler. Yani bu kişiler de şöyle konuşur. Hep suçlayıcı, yargılayıcı konuşur. Mesela akşam eve gelir, ortalık dağınıktır. Böyle suçlayıcı, yargılayıcı konuşan erkek diyelim, bu sen diliyle konuşur. Ne biçim kadınsın bu evin haline? Bütün gün zaten yoruldum. Dışarıdan geliyorum. Geldim bir bu ortalık darmadağınık falan dediği zaman kadının yargılayıcı, suçlayıcı olduğu için öfkelendiren bir kelime oluyor. O da der ki 3 tane çocuk canım çıktı evde, biraz daha al sen bak der. O da ona cevap verir. Hadi gitti o akşam. Halbuki böyle durumlarda erkek sen dilini değil de ben dilini kullansa mesela yargılayıcı, suçlayıcı, böyle karşı tarafta savunma duygusu uyanıcı kelimeler değil de onu kabullenip yönlendirici kelimeler. Ya <clears throat> bütün günde evdesin, yoruluyorsun ama bu işte ev dağınık olunca kendimi çok kötü hissediyorum dese mesela erkek bunu. Öyle durumda kadında ne olur? Ona işte yardım etme, acıma, yani duygu oluşur, telafi etmeye çalışır, daha dikkatli olur. Yani bu zor bir şey değil ya. Bunu yapamıyoruz işte. Bunlar yani onun için öfke böyle planlanmış bir öfke de olabiliyor. Biraz önce söylediğim gibi bazıları planlar, ben bunu nasıl patlatırım da bu şirketten uzaklaştırırım der mesela. Hata kurdurur. Bu da bir tuzaktır. Tuzak olarak da kullanılabilir. Yani bu öfkenin ifadesi kişiden kişiye değişiyor tabii. Yani öfkenin burada bazı kişiler öfkeyi içine atar. Kronik öfke vardır. Kronik öfke de beyinde asit özellikli kimyasallar salgılıyor bak. Kin, öfke, nefret, kıskançlık, düşmanlık duyguları, bunlar karanlığın beş atlısı diyoruz. Bunlar bazı insanlar bu duygular hep öfke vardır. Mesela dişlerini sıkarlar. Sabah kalkar çeneleri ağrımış. Hatta ben öyle kişi biliyorum, ağzından sabah kan gelir. Diş etleri kanamıştır. Dişlerin hepsini çekmek zorunda olan vaka biliyorum. Sıkıyor böyle. O ne oluyor? Bir şey var o. İfade bastırdığı bir öfke var. O öfke. Böyle yaşanmaz ki. Bu beyin asit özellikli kimyasalları Yani bir an birkaç saatlik salgılarsa parasempatik sistem devreye giriyor. Tehlike geçti, rahatla, sakinleş diyor kişiye. Ama beynimiz veriyor bunu, kimyasal komutlarla veriyor bunu. Rahatlıyor kişi ama bunu yapamazsa devamlı mesela diyelim bir futbol 90 dakika. 90 dakikada hep top bende olsun, hep ben ön planda olayım, hep ben gözükeyim tarzında bir yaşayan bir kimse bu. Yani 90 dakika, hadi en fazla 120 dakika çekilir bu ama bütün gün böyle geçerse bu hayat, vücut buna dayanmıyor. Damar direnci artıyor, tansiyon yükseliyor, mide bağırsak asit savunmaya geçtiği için, kasıldığı için ülserler oluşuyor. Omuz, boyun, sırt kasları kasıldığı için fibromiyalji oluyor, yumuşak doku romatizması oluşuyor, omurga eğrilikleri oluşuyor. Yani birçok cilt rahatsızlıklar oluyor, bağışıklık sistemi bozuluyor, gizli uyuyan kanser hücreleri uyanmaya başlıyor. Onun için kronik öfke sağlığa müthiş zarardır. En büyük öfke kontrol edemeyen kişiler kendilerine zarar verir. Ben hep böyle dikkat ediyorum erken yaşta kalp krizi geçiren, ölen kişilere. Emin ol, aceleci, sabırsız oluyorlar bir yönleri, bir yönlerde mükemmelliyetçi oluyor. Yani beyinlerinin bir tarafı hemen çabuk olsun diyor, bir tarafı da mükemmel tam olsun diyor. Beyinlerini sandviç yapıyorlar bunlar.
Hı hı.
Bir acelecilikle mükemmeliyetçi arasında ve bir müddet sonra beyin savaş haline geliyor. Yani düşüncelerin savaştığı, 60 dakikanın 59 dakikası negatif konular düşündüğü bir hale geliyor ve bir müddet sonra bakıyorsun vücuttaki enerji kaynakları tükeniyor. Pat diye genç yaşta kalp krizi geçiriyor. Onun için biz öfkeli kişilere böyle geldiği zaman beynini gösteriyoruz. Beyni büyük ihtimalle beta dalgaları yüksek çıkıyor. Beta da stres dalgaları, uyarılmış potansiyeller beyinde. Sinyal akışı hızlanmış çıkıyor beyinde. Elektrik ve kimyasal ileti hızlanmış. Bunu görünce arkadaş bunun en büyük zararı senin kendine, biyolojik kanıt var bak. Yani eğer böyle giderse sen midene vurur, bağırsağına vurur, kalbine vurur. Bunu gösterince erkekler özellikle depresyonu öfke gibi yaşıyorlar. Mesela kadın beyni duygu ifadesi konusunda daha becerikli. Ağlıyor, duygu ifade ediyor. Yani bir şekilde sözel ifadeyi kolay yapıyor. Ama erkek beyni bastırmaya yatkın olduğu için bastırıyor, mideye vuruyor, bağırsağa vuruyor, organlara vuruyor. Yahut da ne oluyor? Şeye vuruyor. Yani kişi rahatlatamıyor kendini. Rahatlatamayınca işte beden diliyle hastalığı yaşamış oluyor. Atipik depresyon dediğimiz durum böyle. Atipik depresyon, ben hiçbir öğretmen biliyorum böyle. Bağırdığı zaman okul inlermiş. Baktık beyin işte beyin fonksiyonları vesaire gibi şeyleri inceledikten sonra gördük ki bu kişi <clears throat> atipik depresyon ama depresyonu öfkelik şeklinde yaşıyor.
Onun üzerine antidepresan verdik. Ve 3 hafta sonra geldiğinde ya doktor bey bu kadar da olmaz ki dedi. Öğrenciler sıranın üzerine çıkıyor gene kızamıyorum dedi mesela. Bak bu yani bir şey olan gizli depresyon durumu.
Evet.
Onun için bunları tabii eğer kişi dediğim yollarla öfke kontrolü yapamıyorsa artık o 4. safhada uzman yardımı alması gerekir. Ama çoğu öfkelerinin çoğu kontrol edebilen öfkeler. Yani arka planda korku var, utanma var, bastırma var, <clears throat> incinme var, kızgınlık var. Mesela diyelim <clears throat> yaralı şeyiniz var. Yani kediniz var. Sevdirmez kendini. Hemen tepki gösterir. O size öfkelendiği için yapmaz bunu. O incinmekten korktuğu için yapar.
Doğru.
Biz o kedi beni sevmiyor derseniz yanlış yaparsınız. Bunun gibi yani arkadaki öfkenin arkasındaki buzdağı gibidir bu öfke. Arkasındaki diğer duyguları, hayal kırıklarını, stresi, reddedilmeyi, alınganlıkları, bunları çözdüğün an öfkeyi yönetilebilir diyebiliriz. Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Haftaya da görüşmek dileğiyle bugün öfkeyi değerlendirdik.
Estağfurullah. Evet.
Çok da yararlı ve güzel örnekler sundunuz. Bizler de dikkat edeceğiz bundan sonra öfkenin içeride de bir tahribat yaptığını bu kadar ayrıntısıyla bilmiyorduk.
Estağfurullah, rica ederim. Evet, evet.
Dinleyenlerimiz de artık daha dingin, huzurlu, öfkesiz ya da kontrollü öfkeyle bir öğütelim.
Öfkeyi öğütelim, yok etmeyelim. Yani alalım öfke, biz öfkeyi yönetelim.
Evet.
Öfke bizi yönetmesin.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Özetle.
İyi günler diliyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah. Rica ederim.